Efendim 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğum çok değerli Profesör Serdar Bedii Omay. Kendisi hematoloji uzmanı. Öncelikle hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, memnun oldum.
Biz de sizi ağırlamaktan çok keyif duyacağız. Bugün de çok bildiğimiz, çok duyduğumuz, çevremizde duyduğumuzda ürktüğümüz bir konudan bahsedeceğiz. Ama malum lösemi çok geniş bir konu. Bunun çeşitleri de var. Özellikle izleyicilerimiz arasında da kafaların karışık olduğu bir konu. Yani sizden biraz daha bununla ilgili bugün detaylar alacağız ve en azından yüz güldürücü tedavi yöntemlerinden de bahsedeceksiniz bize. Öncelikle hocam lösemi nedir? Löseminin çeşitleri nelerdir? Neden oluyor?
Teşekkür ederim bu sorularınız için. İnşallah bizi dinleyenlere faydamız olur. TV8'in sayın izleyicilerine de selam ve sevgilerimi sunuyorum. Lösemi kanımızda dolaşan hücrelerin artışı anlamına gelen kelime anlamıyla, etimolojisiyle bir kelime, bir sözcük. Ama artık şimdi birçok farklı tipte klinik ve laboratuvar özellikler gösteren bir hastalık grubunun genel adı haline gelmiş durumda. Söylenildiği zaman tıpta anlaşılan kemik iliğinde belli bazı hücre gruplarının klon halinde çoğalarak kemik iliğini kaplaması, ondan sonra da çevre kanına çıkarak sonra da organlara etki göstererek meydana getirdikleri bir hastalıktan bahsediyoruz lösemide. Birçok çeşidi var. Çünkü kemik iliğinden üretilen çok çeşitli hücre var. Her birinden de farklı farklı kemik iliği kanserleri oluştuğu için lösemilerde farklı farklı çeşitler olabiliyor. Temel olarak bizim çevre kanımızda 3 tip ana hücre dolaşıyor. Beyaz küreler diyoruz tıp dilinde lökosit, kırmızı küreler eritrosit ve pıhtılaşma hücreleri, kan pulcukları dediğimiz trombositler ya da plateletler. Bu üç tane ana hücre tipinin köken hücreleri hepsi kemik iliğinde. Bütün bu hücreler kemik iliğinde sentez ediliyor, yapılıyorlar. Beyaz kürelerle başlayacak olursak bunların temel köken aldıkları hücreler lösemik kök hücreler dediğimiz mutasyona uğramış, normal doğasını kaybetmiş, ana kök hücreden bozulmaya uğramış kök hücreler var. Kemik iliğinde oluşuyor farklı sebeplerle. Beyaz kürelerinde birçok çeşidi ve farklılaşmasında, gelişmesinde, kanda bulunması sırasında ulaştığı noktalarda farklılaşmış, olgunluğa ulaşmış hücre tiplerine kadar birçok olgunlaşma ve farklılaşma basamaklarından geçiyor. Her bir basamakta duraklama, olgunlaşma duraklaması, farklılaşma duraklaması olabildiği için de o noktadan itibaren geride bir lösemik hücre popülasyonu, klonu birikmeye başlıyor.
Temel olarak ikiye ayırıyoruz biz tıpta, hematolojide. Akut lösemiler ve kronik lösemiler diye. Akut lösemiler daha ciddi, daha hayatı tehdit eden, çok daha hızlı hareket edilmesi gereken lösemi tipi. Hızlı başlıyor, haftalar içerisinde ya da günler içerisinde başlıyor ve büyük bir çoğalma hızıyla kemik iliğini kaplıyor, çevre kanına hücreler çıkmaya başlıyor ve oradan organları infiltre etmeye, yerleşmeye başlıyorlar. Akut lösemilerin dolayısıyla daha ciddiye alıp öncelememiz lazım. Bunların da iki ana tipi var. Miyeloid hücreler dediğimiz bağışıklık sisteminde rol oynayan hücrelerin miyeloid hücreler grubundan gelişen lösemilere akut miyeloid lösemiler diyoruz. Lenfoid hücre grubu dediğimiz lenfosit adını alan ve onun ana hücrelerinden gelişen bağışıklık sisteminin hücrelerinden oluşan tipe de akut lenfoblastik lösemi diyoruz.
Yani lenfoma kanseri dediğimiz bu mu hocam?
Hayır. Tabii ki akraba. Tabii ki akraba hastalıklar, ilişkili hastalıklar ama lenfoma dediğimiz zaman genellikle başlangıç yeri kemik iliği değil de, kemik iliği kökenli olsa bile lenf bezeleri, lenf nodları, organlar ya da dalak gibi lenf dokusundan zengin bölgelerinden başladığı zaman daha çok lenfoma grubu altında değerlendiriyoruz. Ama bazen öyle noktalarda lösemiyle iç içe geçer ki ayırmak mümkün olamayabilir. Akut lösemiler genellikle böyle. Bunlar da çok hızlı hareket edip bir hematoloji kliniğinde yüksek doz kemoterapiyle tedaviye başlamak lazım.
Şu an tedavide gelinen nokta nedir hocam? Yani nasıl bir süreç takip ediliyor eskiye oranla? Yani biliyoruz, çevremizde de duymuşuzdur, belki izleyicilerimizden de şu an beni teyit edecek olanlar vardır. Artık başarı çok yüksek. Hani bunu duyuyoruz, belli bir tedavi sürecinden sonra normal sağlıklı hayatına kavuşan çok çok kişi var. Eskiden hani filmlere bile konu olurdu bu konu, lösemi dendiğinde sanki artık hayatı bitti gibi bakılırdı.
Öyleydi.
Şimdi öyle değil. Şimdi öyle değil dedirten bize tedavi sürecini de anlatabilir misiniz bize hocam? Nasıl bir süreç?
Çok güzel söylediniz. Şimdi çocukluğumda seyrettiğim o Ali MacGraw'ın Aşk Hikayesi filmi aklıma geldi. Çok güzel bir filmdi hakikaten. Ben de o zamanlar bir tıp talebesiydim. Hakikaten hiç hasta kurtardığımızı hatırlamıyorum. Doğru, çok haklı söylediniz.
Direkt sanki doktora gitmiş süre veriliyordu. Yani öleceği kesin gibi bakılıyordu.
Öyleydi. Hamdolsun şimdi öyle değil. Evet, hala tehlikeli bir hastalık mı? Hala çok tehlikeli bir hastalık. Bütün hastaları kurtarabiliyor muyuz? Maalesef hayır. Ama tabii yani bazen bazı tiplerinde %50'lere, bazı alt tiplerinde %70-80'lere ulaşan 5 yıllık, 10 yıllık yaşam süreleri sağlayabiliyoruz. Kanserlerde genel olarak hele lösemi lenfoma grubu da olunca tam kürden ya da tamamen ortadan kalkmasından bahsetmeyiz. Daha çok 5 yıllık yaşam, 10 yıllık yaşam yüzdelerinden bahsederiz. Bu da tabii çok önemli bir şeydir, büyük bir başarıdır.
Mesela akut miyeloid lösemide, miyeloblastik lösemide az alt tiplerinde olmamakla birlikte çok başarılı olduğumuz tipler var. Mesela M3 dediğimiz bir alt tipi var. Örnek olsun diye söylüyorum lütfen izleyicilerimiz çok bu tıp terminolojisiyle kendilerini yormasınlar. Mesela M3'te artık ilik nakli neredeyse hiç yapmıyoruz. Sadece bazı farklılık, hücrelerin farklılaşmasını sağlayan, uyaran bazı akıllı ilaçlarla %90'a varan oranda neredeyse tedavi edebiliyoruz. Ama mesela bu gene miyeloblastik lösemi grubunda mesela M7 diye örnek veriyorum gene tanımladığımız bir tipi var. Neredeyse kurtarabildiğimiz hasta çok az oluyor. Yani farklılıklar gösterebiliyorlar dolayısıyla.
Bu farklılıklar hastalığın karakteriyle ilgili olduğu kadar az önce bu grupladığınız zannediyorum bununla ilgili işte M3, M7 dediniz. Bir diğeri de erken teşhis farklılık yaratıyor mu?
Akut lösemide erken teşhis biraz zor. Zaten böyle haftalar içinde böyle gelişen bir lösemi türü olduğu için akut lösemi ve çok hayatı tehdit eden ya böyle yüksek ateşli ağır bir enfeksiyonla ya da kanamayla bize başvuruyorlar. Ve bunlar hızlı gelişiyor. Mesela dün gece dün akşam yatırdığımız bir hastamız vardı. 80 yaşında bir ablamızdı. Hiçbir şey yokken bir hekime başvuruyor öksürükle. Covid pandemisi sebebiyle de acaba Covid mi diye oradaki hekim arkadaş inceliyor haklı olarak. Bir kan sayımı yapıyor, beyaz küre sayısı çok yüksek. Onun üzerine hematolojiye yönlendiriyor. Bir gece içerisinde yani teşhis konuluyor. Yani birkaç gün öncesine kadar hiçbir şey yok hastamızın. Yani bilmesi de mümkün değil zaten.
Teşhis edebilmek için direkt bir hematolojik tanı yeterli oluyor mu?
Tabii hematolojideki tanılar nispeten daha başarılı bir şekilde konulabiliyor. Çünkü elimizde kan var. Kanı yayabiliyoruz cama, boyayabiliyoruz ve oradaki hücreleri görebiliyoruz. Benim gibi deneyimli ihtiyar bir göz bunları <laughs> ayırabiliyor. Diğer arkadaşlarım da tabii öyledir. Belli bir eğitimden sonra tabii bu hücreleri birbirinden ayırmak mümkün olabiliyor. Bir de elimizde kemik iliği biyopsisi yapma imkanımız var. Kalça kemiğinden genellikle yapıyoruz ya da göğüs kemiğinden. İman tahtası dediğimiz, sternum dediğimiz. Buradan bir kemik iliği numunesi alarak doğrudan kanın yapıldığı hücre grubunu inceleyebiliyoruz. Bunların ileri incelemelerini yapabiliyoruz. Akış sitometresi gibi, genetik incelemeler gibi, kromozom analizleri gibi. Buradan ileri incelemeler yapabiliyoruz. Dolayısıyla hematolojide tanı imkanı daha güçlü. Elimizde daha kolay, daha hızlı hareket edebileceğimiz yollar var.
Peki burada tedavi süreci sadece şey midir, kemoterapi midir yoksa bu akıllı ilaçlar dediğiniz nasıl bir süreç?
Tabii ki mesela akut lösemilerde özellikle öncelikle sitotoksik kemoterapi dediğimiz yüksek lösemik hücre kitlesini ortadan kaldıran genel kemoterapi dediğimiz grubu veriyoruz.
Ondan sonrasında kalan hücreleri ortadan kaldırmaya yönelik akıllı ilaçlar kullanabiliyoruz, hedefe yönelik. Var tabii. Kronik lösemilerde, yani uzun süreli yavaş seyreden müzmin lösemiler, kronik lösemiler dediğimiz lösemilerde akıllı ilaçlar daha fazla. Onları daha çok böyle hedefe yönelik kullanabiliyoruz. Onlarda sitotoksik kemoterapi, yani bu ağır kemoterapiler daha az, nispeten daha az kullanıyoruz. Bir de tabii bu lösemilerde kullandığımız ilik nakli var. Kemik iliği nakli dediğimiz kök hücre nakli aslında yaptığımız şey. Normal ana kök hücreleri naklettiğimiz bir doku nakli yaptığımız. Onunla da tabii başarı oranları çok yükseldi artık. Çok yükseldi. Bütün hastalara uygulanmıyor. Belli bazı endikasyonları var. Tabii uygun hastaları seçip ona uygun olanları yapmak lazım. Basit bir iş değil, zor bir iş, riskleri olan bir iş ama hastayı kaybetmemek için göze almaya karar verdiğimiz zaman yapmak gerekiyor.
Tabii o noktada ne gerekiyorsa yapılıyor.
Yapmak gerekiyor.
Önceden yakın çevreye uyumlu olup olmadığını bakılması için önce yakın aileye bakılıp sonra çevreden mi araştırılıyordu ki bu anlamda bir hatırlatma yapılacak olursa ilik nakli çok değerli. O yüzden bağış yine burada öne çıkıyor. Yani özellikle hastalarımız için organ bağışının önemini buradan tekrar vurgulayalım. Bununla beraber şimdi galiba kendi iliğinden de nakil gibi bir tedavi yöntemi uyguluyorsunuz. Bunu da anlatabilir misiniz bize?
Teşekkür ederim vurguladığınız için. Ben de izleyicilerimizden özellikle rica ediyorum. Hakikaten organ bağışı, kemik iliği bağışı son derece mübarek. Dünyada yapılabilecek en önemli hayırlardan bir tanesi. Hatta büyüklerimiz sadaka-i cariye diye bir terim kullanırlardı.
Kesinlikle hocam, ne kadar kıymetli.
Hakikaten önemli bir...
Birinin hayatını kurtarmak.
Kimin başına ne zaman ne geleceği hiç belli olmaz. Kemik iliği naklinde öncelikle biz akut lösemiler için konuşmak gerekirse kendi kardeşlerinden uyumlu bir kardeş arıyoruz. Eğer uyumlu bir kardeş bulabilirsek onu muhakkak tercih ediyoruz. Yaklaşık 10 işaretleyiciye bakıyoruz. Bunun 10'da 10, 10'da 9 gibi böyle bir uyumu arzu ediyoruz. O zaman çünkü reaksiyonlar, birbirini dokuların reddetmesi reaksiyonları çok daha azalmış oluyor. Eğer böyle uygun bir kardeşi yoksa, tek çocuksa örneğin ya da kardeşleri uymayabilir. Çünkü bir kardeşin uyma ihtimali %25'tir. Mendel kanunlarına göre anne ile babadan.
Anladım. Çok kardeşliler biraz daha avantajlı olabiliyor.
Çok kardeşlerin şansı biraz daha yüksek olur tabii bu açıdan.
Ama bu hamdolsun son yıllarda belli bir bilinçlenme seviyesinin yükselmesiyle ve bakanlığımızın Türk Kök ismindeki kurguladığı proje ve yapılanma ile Türk İlik Bankası yurt dışıyla da afiliye bağlantılı bir şekilde kuruldu ve çok etkin bir şekilde çalışıyor. Kuranlardan, yapanlardan Allah razı olsun, ellerine sağlık. Buradan tekrar söylemek isterim bu vesileyle.
Tebrik ederiz biz de.
Çok aktif bir şekilde kullanıyoruz biz hematoloji camiası olarak ve hastalarımıza bir şifa kaynağı oluyor. Oradan verici taraması yapılıyor büyük bir hızla ve bulunduğu takdirde vericiye teklif ediliyor. Zaten daha önceden bu hani ön sözü vermiş olanlar arasından taranıyor tabii. Sonradan vazgeçebilen verici adayları olabiliyor tabii ki, olabilir. Ama çok büyük bir hayır hakikaten. Yurt dışıyla da artık ilişkili bir şekilde taranıyor. Büyük bir imkan teşkil ediyor bu Türk Kök projesi. Akıllı ilaçlar bir başka grup. Ve dolayısıyla kronik lösemilerde olsun, akut lösemilerde olsun belli bir başarı çıtasına, belli bir başarı yüzdesine yaklaştık. Buradan da çok mutluyuz. Kendi iliğinden nakil dediniz. Kendi iliğinden nakil yaptığımız akut lösemilerde, kronik lösemilerde çok nadir. Bazı özel durumlarda uyguladığımız bir yöntemdir. Kendi iliğinden nakil daha çok lenfoma ve multiple myeloma dediğimiz, o da kan kanserinin bir çeşididir multiple myeloma. Lenfoma da lenf kanserinin öbür ismi, tıptaki ismi. Bunlar da kendi iliğinden nakil belli durumlarda, özellikle kemoterapi sonrasında nükseden, sonra tekrar hastalığı baskılayabildiğimiz hastalarda uyguladığımız bir yöntemdir. Çok da faydasını gördüğümüz bir yöntemdir. Bir çeşit sistemi resetlemek gibi düşünülebilir. İnsanın kendi kemik iliğinden sağlam olan kök hücreleri ayıklayıp kendisine nakletmek ve o arada da ağır bir kemoterapiyle bir çeşit lösemik hücre etnik temizliği yapmak diyelim. Ona otolog ya da kendi iliğinden nakil dediğimiz uygulamada böyle yapılıyor.
Hı hı. Harikasınız hocam. Sizler iyi ki varsınız ve hem bu anlamdaki uzmanları yetiştiriyorsunuz hem de yenilikleri takip ederek böyle eskiden hiç umut olmayan hastalıklara bugün farklı farklı böyle tedavi yöntemleri sunabiliyorsunuz.
Var olasınız.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Siz sağ olun.
Sizi ağırlamaktan her zaman mutlu oluyoruz. İyi ki varsınız diyelim tekrardan.
Bilmukabele teşekkür ederim.
Bugün de mesajımızı da yenilemiş olduk. Sizin aracılığınızla da organ bağışı ile ilgili, ilik bağışı ile ilgili. Profesör Doktor Serdar Bedii Omay bizimleydi. Kendisi hematoloji uzmanı. Bugün lösemiden bahsettik ve tedavi yöntemlerinden bahsettik. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.